Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine bir Steam hafta sonu indirimi oyun öneri videosuyla beraberiz. Sizlere arkadaşlar yaklaşık 40 tane oyun göstereceğim. Oyun tavsiyesinde bulunacağım. Umarım beğenirsiniz. Başlamadan önce belirteyim. Kanalıma abone olur, videolarıma like atar ve de yorum yazarsanız gerçekten sevinirim. İlk oyunumuz arkadaşlar Vampir. Kendisi 2018 yılında çıkmış bir rol yapma. Hani Souls-like bir oyun diyebiliriz. Böyle yarı açık dünyası olan Souls-like tarzı bir dövüş mekaniği içine barındıran gayet güzel, gayet keyifli bir oyun arkadaşlar. %75'lik bir indirimle 199 TL'den 47.50 TL'ye düşmüş. Yani Souls-like dövüş mekaniklerini seviyorsanız, tabii o kadar kaliteli değil. Orijinal From Software dövüş mekanikleri kadar kaliteli değil ancak yine de fena değil. Hikayesi güzel. Diğer oynanış elementleri gayet güzel, gayet hoş bir oyun. Birkaç defa Epic bedava vermişti. Eğer kaçırdıysanız 47.50 TL bence kesinlikle hak eder. Bir şans verin derim. Ziggurat 2 arkadaşlar. Kendisi bir aksiyon roguelike oyunu. Hatta ekranda da zaten görüyorsunuz. Hani anlatmaktan çok göstereyim. 2021'de çıkmış. Ekim'de daha baktığımızda 5-6 aylık bir oyun. %15'lik bir indirimli arkadaşlar. 40 TL'den 34 TL'ymiş. Çok büyük bir indirim değil ancak 34 TL'ye de bu oyun gayet alınabilir bir oyun. The Beast Inside arkadaşlar. Kendisi bir korku macera oyunu. Demosu da var. Baktığımızda %90'lık ciddi bir indirimle 40 TL'den 4 TL'ye inmiş. <clears throat> Şöyle hatta video gösterelim direkt. Yani yürüme simülasyonu diyebileceğimiz oyun türlerinden biri. Yani o türün oyunlarından biri. Ori and the Will of the Wisps. Herhalde bilmeyeniniz yoktur arkadaşlar. Görselliği, sanat tasarımı muazzam bir oyun. Gerçekten her şeyle muazzam bir oyun. 11 Mart 2020'de çıkmış. Yeni de bir oyun. Metroidvania, platform öğelerini biraz daha içinde ne diyelim aksiyon mekaniği barındıran güzel, tatlı mı tatlı bir oyun. Zaten şu anda görüyorsunuz. İnanılmaz bir oyun. Kesinlikle inanılmaz bir oyun ve sadece arkadaşlar 16.50 TL, %67'lik bir indirimle 50 TL'den inmiş. Hatta burada ikisi birden var arkadaşlar. Yani iki oyunu birden de %60'lık bir indirimle 24.30 TL'ye alabilirsiniz ki ben size bunu tavsiye edeyim. Bunu fark etmemiştim işin aslı.
Halo The Master Chief Collection. Xbox'ta bunun 1'i oynamıştım, 2'yi oynamıştım, 3'ü, Reach'i, bunları bitirmiştim. Gerçekten çok iyi bir seri arkadaşlar. Halo serisi. Hani klasik Call of Duty, Battlefield, nasıl diyelim, aksiyon mekaniklerinden biraz farklı aksiyon kısmı işin. İlk başta biraz size tuhaf, ilginç gelebilir ancak alıştıktan sonra kesinlikle beğeneceksiniz. Hikayesi de keza, hikayesi, dünyası, kullandığımız karakter inanılmaz bir oyun. Bunun için 6 oyun alması lazım. Yanlış mı biliyorum? 1, 2, 1, 2, 3, ODS 4, Reach 5. 5 oyun mu varmış? Allah Allah, ben 6 biliyordum ama fark etmez arkadaşlar. 5 oyun, yani oyun başına 5 TL falan geliyor. Kesinlikle ama kesinlikle tavsiye ederim. Dur bakalım şöyle hemen bir ufak 2-3 tane sahne göstersem. Dediğim gibi shooter kısmına biraz alışmanız lazım. Klasik shooter oyunlarından bir tık farklı. Carmageddon Max Damage. Hemen yine video göstereyim. Kendisi vurdulu kırdılı bir araba oyunu arkadaşlar. Araba yarış, yarış demeyelim. Vahşet oyunu. Arabayla bildiğiniz vahşet yapıyorsunuz. Vahşet uyguluyorsunuz. Farklı, eğlenceli bir deneyim. Çerezlik bir oyun işin aslı. Zaten fiyatı da baktığınız arkadaşlar %75'lik bir indirimle 6.50 TL. Yani çıtır çerez bir oyun arıyorsanız bir göz atın derim. Her indirim listesinde olmazsa olmazım Hades. Çok uzatmayacağım o yüzden. %65'lik bir indirimle 40 TL'den 26 TL'ymiş. Hala almadıysanız ne duruyorsunuz? Age of Empires 3 Definitive Edition. Age of Empires'ın 3. oyunu her ne kadar ikinci oyun en çok sevilen olsa da genel kanı itibariyle 3. oyunu da oldukça iyi. Hala oynayanı var ki benim Almanya'da yaşayan kardeşim de hala boş vakitlerinde bunu oynuyor. Yıllardır oynuyor hem de. Tabi bu Definitive Edition arkadaşlar. 2020'de yenilenmiş de tabi bunun orijinal tarihi kaçtı hatırlayamadım. Ama bayağı eski bir oyun aslında. Burada yenilenmiş haliyle karşımızda. %60'lık bir indirimle 12.80 TL. Eğer strateji oyunlarını seviyorsanız arkadaşlar kesinlikle ama kesinlikle bu fiyatı fazlasıyla hak eder. Green Hill kendisi açık dünya bir hayatta kalma oyunu. %30'luk bir indirimle arkadaşlar 40 TL'den 28 TL'ymiş. Hatta şurada şu an canlı galiba bu. Birisi oynuyor. Yukarıda da görüyorsunuz. Burada da görüyorsunuz. Grafikleri, oynanış mekanikleri falan olsun. Fena değil.
Yani tavsiye ederim bu tür oyunları seven arkadaşlara. Seven Days to Die. Kendisi yine bir hayatta kalma, zombili falan bir oyun. Hemen video gösterelim. Gerçi gerçek şeyleri koymasaydınız daha iyiydi. Klasik bir zombili hayatta kalma oyunu diyebiliriz arkadaşlar. Zaten erken erişim oyunu. %70'lik bir indirimle de arkadaşlar 39 TL'den 11.70 TL'ye inmiş. Kesinlikle bir şans verilir. Burada resimleri görüyorsunuz zaten. Şimdi videonun ikinci kısmına geçelim. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, videonun ikinci kısmıyla devam edelim. Sıradaki oyunumuz arkadaşlar Neverend. Kendisi bir roguelike, aksiyon roguelike bir oyun. Şöyle anime karakterine benzer bir karakteri yönlendirdiğimiz, kullandığımız oldukça hoş, oldukça kaliteli, güzel bir oyun. %70'lik bir indirimle de arkadaşlar 26 TL'den 7.80 TL'ye inmiş. Yani her indirim videomda da söylüyorum arkadaşlar. Oyunları çok fazla anlatmıyorum. Ya burada gösteriyorum ya da iki cümle söylüyorum sadece ki siz ilginizi çeken bir oyun varsa YouTube'dan iyice araştırın. The Legend of Tinding. Kendisi bir 2D platform beat'em up oyunu. Oldukça güzel, oldukça keyifli bir oyun. Gerçekten önerebileceğim oyunlardan biri. Fiyatına baktığımızda %33'lük bir indirimle 32 TL'den 21.44 TL'ye inmiş. Keyifli bir oyun, eğlenceli bir oyun. Türü sevenlerin dikkatine. Quantum Break, ne yapsa oynarım dediğim firmalardan olan Remedy'nin yaptığı güzel bir aksiyon shooter oyunu. İlk çıktığında biraz eleştiri aldı. Yanlış hatırlamıyorsam teknik problemleri yüzünden miydi? Tam emin olamadım ama ilk çıktığında biraz eleştiri aldı. Ancak sonradan kıymeti bilindi. %75'lik bir indirimle arkadaşlar 59 TL'den 14.75 TL'ye inmiş ki kesinlikle ama kesinlikle arkadaşlar tavsiye ederim. Güzel bir aksiyon shooter oyunu. Tabii hikayesi de güzel. Oynanış mekanikleri de güzel.
We never thought.
Borderlands 2 Game of the Year Edition %80'lik bir indirimle arkadaşlar 59 TL'den 11.80 TL'ymiş. Herhalde Borderlands serisini burada uzun uzun anlatmama gerek yok. Ana oyun ve bütün DLC'ler içinde. Aslında ilk oyunu ve üçüncü oyunu da önerebilirdim de onlar fiyat olarak biraz yüksek. İlk oyun yanlış hatırlamıyorsam kaç liraydı? 50 lira, 40-50 lira civarlarında. Üçüncü oyunda 70-80 lira civarında. İsterseniz oyunlara da bakabilirsiniz.
Sıradaki oyunumuz, hatta iki oyunumuz arkadaşlar. Orc Must Die Complete Pack. İlk oyun bütün DLC'leriyle beraber %75'lik bir indirimle 5.50 TL. İkinci oyun ise arkadaşlar normal versiyonu %75'lik indirimle yine 6.25. Complete versiyonu ise yine %75'lik bir indirimle 10 TL arkadaşlar. Yani kule savunma oyunlarının önde gidenlerinden biri diyebiliriz. Aslında kule savunma mı denir? Kule savunma. Zaten burada da yazıyor. Güzel bir deneyim. Kesinlikle eğlenceli vakitler geçirebilirsiniz. Eğlenceli zamanlar geçirebilirsiniz. Çıtır çerez bir oyun ama kaliteli bir oyun şüphesiz. Sırada arkadaşlar 3 tane Ryzen'ın oyunumuz var. İlk Risen, ikincisi ve üçüncüsü. Ben ilk Risen'i çok değil, bundan herhalde bir yıl kadar birkaç saat oynadım. Kendisi açık dünya bir rol yapma oyunu arkadaşlar. %75'lik bir indirimle 18 TL'den 4.50 TL'ye inmiş. Belki grafiksel olarak ya da işin aksiyon kısmı, hani vuruş kısmı hissiyat olarak bir tık zayıf gelebilir. Ancak nasıl desem hala Skyrim'e katlanabilen arkadaşlar kesinlikle bu oyuna da katlanır. Yani teknik anlamda Skyrim'den çok çok kötü bir oyun değil. Tabii onun kalitesinde değil. Gerek ana hikayesi gerek yan hikayeler olsun. Tabii ki bir Skyrim kalitesinde değil. Ancak hani örnek gösterebileceğimiz oyun Skyrim olduğu için tür olarak onu örnek gösteriyorum. Yani 4.50 TL'yi alıp deneyebilirsiniz. Beğenmezsiniz, geri verirsiniz. Ben oynarken keyif almıştım ancak önceliğim başka oyunlar olduğu için birkaç saat oynadıktan sonra bırakmıştım. Yine ikinci oyun Risen 2 Dark Waters. Bu da 4 TL, 4.50 TL arkadaşlar. Hatta burada Gold versiyonu varmış da gerek var mı? Yani siz bilirsiniz. Üçüncü oyunda yine Titan Lord. Üçüncü oyunda 2014'te çıkmış. Bu da yine %75'lik bir indirimle 24 TL'den 6 TL'ye inmiş. Bunun da complete'i var 7.75 TL. Ben niye ilk iki oyunda size sahneler göstermedim ki arkadaşlar?
Rated M for mature.
Tabii sesi kısalım. Bir şeyler göstereyim dedim de. Neyse YouTube'dan bakarsınız arkadaşlar, ne yapalım.
Rated M for mature.
Sunset Overdrive kendisi bir açık dünya aksiyon oyunu. %75'lik bir indirimle 32.50 TL'den 8.12 TL diye inmiş. Yani absürtlüğün dibine vuran bir oyun arkadaşlar. Tamamen eğlence amaçlı, tamamen vakit geçirme amaçlı bir oyun. Ne hikayede bir derinlik ya da herhangi buna benzer bir şey beklemeyin. Tek beklentiniz eğlenmek olsun ve emin olun ki onu da fazlasıyla verecek. %75'lik bir indirimle dediğim gibi 8.12 TL arkadaşlar. Kesinlikle ama kesinlikle eder.
Şimdi üçüncü kısma geçiyoruz. Evet, üçüncü kısım ile beraberiz. Hemen başlayalım. Tabi bu arada tekrar hatırlatayım. Kanalıma abone olur, videolarıma like atar ve de yorum yazarsanız sevinirim. Devam edelim. Arkadaşlar aslında 3 oyunu bir kere de çıkarayım aradan. Stalker Shadow of Chernobyl ilk Stalker oyunu. Sonra ikincisi Stalker Call of Pripyat ve üçüncüsü Stalker Clear Sky. Çok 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 sevdiğim bir oyun arkadaşlar. Özellikle atmosfer olarak inanılmaz bir oyun. Keza düşmanın yapay zekası falan. Gerçekten çok ama çok iyi bir oyun. Değeri yıllar sonra anlaşılmış bir oyun ki ikinci oyunu da yakın zamanda çıktı mı çıkacak mıydı? Şimdi tam hatırlayamadım bir an. Çıkacaktı da ertelendi diye hatırlıyorum. Bu Ukrayna'daki malum savaş yüzünden ertelendi diye hatırlıyorum. %80'lik bir indirimli arkadaşlar. 6.66 TL. Hatta bakın burada 3 oyun beraber sadece 11.80 TL arkadaşlar. Kesinlikle ama kesinlikle alın. Üçünün de Türkçe yaması mevcut. Bununla beraber yani zibilyon tane mod var. Bu oyunlara yapabileceğiniz, uygulayabileceğiniz tamamen farklı deneyimler de elde edebilirsiniz aynı oyunlarla. Video koymamışlar. Bunun yerine resim koymuşlar olsun. Gerçekten arkadaşlar bu üçlemeyi şiddetle ama şiddetle tavsiye ederim. Dishonored serisinin ilk oyunu %60'lık bir indirimle 11.60 TL. Burada Definitive Edition var ancak arkadaşlar yani 44-45 TL'ye değer mi? Hani belki DLC'leri merak ediyorsunuz değer ama onun haricinde görsel olarak bence çok minimal bir fark var. O yüzden değmez. Eğer DLC'leri çok merak etmiyorsanız kesinlikle normal versiyonu alın. Hiç uğraşmayın. 11.59 TL dediğim gibi %60'lık bir indirimle ilk Dishonored sahip oyununu oynayabilirsiniz. Güzel bir seri. Benim çok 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 ısındığım bir seri değil. Gizlilik oyunlarında çok becerikli değilim maalesef. Yani birçok kez denedim ve her seferinde batırıyorum. Ashen kendisi bir açık dünya Souls-like oyun. Hemen şöyle videolarını gösterelim. Yine güzel bir oyun arkadaşlar. Özellikle karakter tasarımları falan ilginç, tuhaf. Yüzünüz yok. Karakterinize baktığınızda göreceksiniz yüzünüz yok. O ilginç bir şey olmuş. Kesinlikle kötü bir oyun değil. Mekaniklerinde, ondan sonra grafiklerinde olsun. Grafikleri biraz farklı gelebilir. Ancak bu kötü olduğundan değil, tercih edilmiş görsel kısım o şekilde olduğundan. Kesinlikle çok iyi bir oyun arkadaşlar. %70'lik bir indirimde 33 TL. Hani belki biraz daha inse miydi? Olabilirdi ancak 33 TL'ydi arkadaşlar artık. Ne bileyim ne geliyor ki? Tam önerdiğim oyunların çoğu 33 TL'nin altında ancak günümüzün ekonomik şartlarına baktığımızda 33 TL aslında maalesef para bile değil. Deadlight arkadaşlar kendisi bir bağımsız platform zombi oyunu. Direkt video göstereyim.
2D platform oyunu diyebiliriz arkadaşlar. Yani yandan görünümlü böyle. Aynen şu şey, şurada görüyorsunuz. Yine atmosferiyle ön plana çıkan bir oyun bence. %75'lik bir indirimle 24 TL'den 6 TL'ymiş. Gelelim bir dövüş oyuna. Killer Instinct ya da öyle okunuyor artık. Dediğim gibi kendisi bir dövüş oyunu. Şöyle ileri alalım. Yani Street Fighter, Mortal Kombat, sonra Tekken gibi bilinmiş dövüş oyunlarından sıkıldıysanız, farklı bir şey arıyorsanız kesinlikle durağınız burası. Aslında ne kadar farklı denebilir emin olamadım. Çünkü izlerken her dövüş oyunundan içinde bir şeyler barındırdığını mutlaka fark edeceksiniz. Hani Mortal Kombat'tan olur, Tekken'den olur, yani bir şeyler içinde barındırıyor. Bu da eski bir seri. Yanlış hatırlamıyorsam bunun da birkaç oyun öncesi de var. %75'lik bir indirimle 59 TL'den 14.75 TL'ymiş. Bir bakın derim. Tower Hunter Erza's Trial. Kendisi Roguevania, aksiyon roguelike, Metroidvania karışımı bir oyun. Direkt zaten ekranda da görüyorsunuz. %73'lük bir indirimle 28 TL'den 7.56 TL'ymiş. Bunu da birçok indirim videomda önerdiğim oyunlardan biri. Çünkü gerçekten kaliteli, keyifli bir oyun. Elex ikinci oyunu henüz çıktı. Eğer oyun dünyasını takip ediyorsanız biliyorsunuzdur. İlk oyunu %75'lik bir indirimle 69 TL'den 17.25 TL'ye. Bunu da neredeyse birçok videomda öneriyorum. Tamam, böyle çok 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 kaliteli bir oyun değil ancak bu 17 liraların 20 liraların hakkını sonuna kadar fazlasıyla verir. Başında çok uzun saatler zaman geçirebilirsiniz. Yani eğlenceli zaman geçirebilirsiniz. Belki aksiyon kısmı biraz sığ, biraz kütükümsü gelebilir. Yani kütükümsü ne demekse anladınız. Yani biraz sığ gelebilir. Ancak onun haricinde dünyası olsun, yan hikayeler, ana hikayeler olsun. Gayet keyifli, gayet güzel bir oyun. Dust an Elysian Tail. Kendisi bir aksiyon, platform, Metroidvania bir oyun. Yanlış hatırlamıyorsam müzikleri hariç geri kalanı her şeyi tek kişinin yaptığı bir oyun. Bunu da Xbox 360'da oynamıştım. Bir 6-7 saat oynamıştım. Sonra Xbox 360 elimden çıkınca kaldı. Şöyle biraz oynanış kısmını göstereyim dedim. Gerçekten görsel tasarımı çok güzel. Dövüş mekanikleri gayet iyi, gayet yeterli. %75'lik bir indirimle 24 TL'den 6 TL'ye inmiş. Bir göz atın derim.
Şimdi arkadaşlar videonun son kısmını da ayarlayayım. Tekrar beraber olalım. Evet, artık videonun son kısmı ile tekrar beraberiz. Hemen başlayalım. State of Decay arkadaşlar Year One Survival Edition %50'lik bir indirimle 16 TL, 32 TL'den 16 TL'ye inmiş. Kendisi açık dünya bir hayatta kalma zombi oyunu. Hiçbir zaman hak ettiği değeri bence, yani benim kanımca görememiş bir oyun. Halbuki güzel, keyifli bir oyun. Geçelim. Bunu zaten birçoğunuz biliyorsunuzdur zaten. Tıpkı önerdiğim birçok oyunu muhtemelen bildiğiniz gibi. Call of Juarez Bound in Blood. Bunu da birçok defa öneriyorum. Call of Juarez serisinin ikinci oyunu ve tartışmasız en iyi oyunu. %75'lik bir indirimde arkadaşlar. 52 TL'den 13 TL'ye inmiş. Kesinlikle ama kesinlikle bir şans verin. Yılına aldanmayın. 2009 yılı dendiğine aldanmayın. İki kardeşin hikayesinin anlatıldığı bu Amerika'daki bu 1800'lerde miydi iç savaş? O zamanlarda geçen bir oyun. Story of a Gladiator. Gladiator. Kendisi 2'de bir beat'em up oyunu. Yani arenaya çıkıyorsunuz. Akın akın gelen dalgalara karşı hayatta kalıyorsunuz. Karakterinizi geliştiriyorsunuz vesaire. O tarz çıtır çerez eğlenceli bir oyun. %70'lik bir indirimle 5.85 TL'ye arkadaşlar alabilirsiniz. Road Redemption arkadaşlar kendisi bir yarış oyunu. Dedim bir farklılık olsun. Değişik bir şey bulayım. Ve görüyorsunuz arkadaşlar yarıştığınız insanlarla da mücadele edebiliyorsunuz. Kapışıyorsunuz, yani fiziksel saldırıda da bulunabiliyorsunuz ki aslında bana bu bir oyunu hatırlattı. Ben de Sega Saturn varken bunun gibi bir oyun vardı. Böyle yarışırken rakiplerinize tekme attığınız, yumruk attığınız bir oyun vardı. Hatta PlayStation 1'de de galiba vardı oyun. İsmini şu an hatırlayamadım. Eğer hatırlayan varsa yazarsa sevinirim. Bana oldukça o oyunu andırdı ki o yüzden listeye ekledim. Zaten güzel bir oyun baktığınızda da yani çok olumlu yönünde incelemelerden geri bildirim almış. %65'lik bir indirimli arkadaşlar 10.85 TL kesinlikle eder. Horror Tales Divine kendisi bir hayatta kalma korku oyunu. Yine yürüme simülasyonu diyebileceğimiz oyunlardan biri. %65'lik bir indirimle 8.75 TL bir göz atın derim. Battletoads kendisi bir aksiyon beat'em up oyunu arkadaşlar. Bunun yanlış hatırlamıyorsam 16 bit Sega döneminden ne kalma bir seri. Yani o zamanlardan günümüze gelen bir seri. İçinde türlü türlü oynanış mekaniklerini de barındıran ama aslen beat'em up oyunu olan güzel bir oyun. %75'lik bir indirimli arkadaşlar. 32 TL'den 8 TL'ye inmiş, bir göz atın derim.
Vigil The Longest Night kendisi side-scroller bir Metroidvania oyun. Tabi yine Souls-like öğelerini de içinde barındıran bir oyun. Görsel tasarımı, dövüş mekanikleri olsun gerçekten eğlenceli, gerçekten keyifli. Hem mekanikleri keyifli hem görsel tasarımı, yani hem kalite olarak hem atmosfer olarak gayet keyifli, gayet güzel. %40'lık bir indirimle 35 TL'den 21 TL'ymiş. Hani belki bir tık daha ucuz olabilir miydi? Neden olmasın, ancak 21 TL'de çok değil. Hatta burada Cirimli versiyonu var arkadaşlar. İki oyunu birden alırsanız 75 TL'den 55 TL'ymiş. Cirim de bir Souls-like oyun. Güzel, keyifli bir oyun. Hatta tıklayalım. Bunun kendi başına indirim yok galiba. Bu da henüz yeni çıkmış bir oyun. Yani bir yılını bile doldurmamış. Yani Souls-like oyunları sevenler bir göz atabilir. Hard Reset Redux kendisi aslında arkadaşlar Cyberpunk bir dünyada geçen bir old school shooter. Tıpkı Serious Sam Painkiller gibi devamlı karşınıza gelen düşmanları öldürdüğünüz bir oyun. Yani hikaye olarak falan çok bir şey beklemeden kafa dağıtmalık oynayabileceğiniz güzel bir oyun. Hatta şöyle resimlerini göstereyim. Akın akın robot saldırılarıyla mücadele ediyorsunuz. Ama grafikleri, atmosferi falan güzel. Ama dediğim gibi hikaye falan yok. Öyle bir şey beklemeyin. Hani var da yok. Alien Breed hatta birinci oyun arkadaşlar. Üçüncü oyun bir de ikinci oyun olacaktı. Şu paket bilgisi. Mesela burada üçlüyü alırsak 31 lira diyor. Ancak tek tek alırsak her biri 1.80'e, yani toplamda yani 6 liraya geliyor. Ben mi yanlış şey yapıyorum anlayamadım. Fark etmez. 1.80'den diyelim. Hepsi birinci oyun, ikinci oyun, üçüncü oyun arkadaşlar. Gerçekten kaliteli, güzel oyunlar. Şöyle bir göstereyim. Kamera olarak tam üstten denmese de yani üstten görünüm diyebileceğimiz, hani tam öyle de denemez ancak şurada bir kamera açısını tam gösterebilsem. Güzel bir bilim kurgu shooter oyunu arkadaşlar. Öyle diyeyim size. Böyle üstten görünümlü kamerayı kullanan. Ben demin hangisini tıklamıştım? İlkini tıklayayım bakayım. Güzel resim gösterebilecek miyim? İşte kamera açısını en iyi burada görürsünüz. Bunu da ben 1'i, 2'yi, 3'ü her birini böyle 1-2 saat deneyimledim. Benim Steam hesabımda da var. Hatta bilgisayar aldıktan sonraki ilk aldığım, satın aldığım oyunlar bu oyunlardı. Bu tarz oyunları sevenler kaldıysa hala bir göz atsın derim. Zaten görüyorsunuz her birinin fiyatı 1.80 TL. Üçünü birden alınca 31 TL gibi bir saçma fiyat çıkıyor ama anlamadım buradaki mantık hatasını.
Evet arkadaşlar, bu videolukta bu kadardı. Yaklaşık 40 civarı oyun önerdim. Umarım içlerinden seçip yani beğenip almayı düşündüğünüz oyunlar vardır. Eğer var ise ne mutlu bana, demek ki bu video bir işe yaradı. Boşuna çekmedim demektir. Tekrardan hatırlatayım. Kanalıma abone olursanız, videolarıma like atarsanız ve yorum yazarsanız sevinirim. Bununla beraber açıklama kısmında Discord kanalımın linki de mevcut olacak. Gelirseniz orada sohbetler falan ederiz. Yani oyunlar olur, filmler olur, animeler olur, fark etmez. Sohbet ederiz. Şimdilik kendinize iyi bakın diyeyim arkadaşlar ve hoşça kalın.